Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Rüya ile birlikte körebe oynuyoruz.
Körebe oynuyoruz. Hazır mısın Rüyoş? Hazır mısın? Bay bay yap.
Arkadaşlar hemen ben başlayacağım. Oyunu çünkü çok heyecanlıyım.
Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Rüya kaç abladan. Kaç abladan. Öykü anlamıyor.
Anne var ya çok korkuyorum.
Öykü şu an önünde, sen bunu nasıl yakalayacaksın? Bak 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 ablaya bak. Kaç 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 kaç. Kaç kızım kaç. Rüya kaç. Ay geldi Öykü sana hemen. Öykü. <laughs> Öykü anlamıyor ki bu oyundan. Ağlatıyorsun.
Çok tatlı.
Anlamıyor annem bu oyundan. Saklambaç.
Evet.
Hadi bakalım saklambaç, tamam mı? Rüya git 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 sen, hadi git.
Ay kapıyı aç.
Hadi git sen, git. Git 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 Rüya.
Bir aç.
Dur.
Ben açarım.
Git git git.
Git git git.
Git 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 git.
Arkadaşlar kapı var buradan gidiyor bakın.
Git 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 git.
Git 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 git.
<laughs> Öykü şu koltuğu biraz çek böyle ön tarafa da onun arkasına saklan. Heh, halıyı kaldırdın neyse. Sesini çıkarma, tamam mı? Rüya tamam. Nerede? Abla nerede? Nerede? Şurada şurada. Bak bak bak. Bulduk. <laughs> Yavaş halıya takılacak.
Başlayalım başka bir şey oynayalım.
Ama bu saklambacı güzel oynuyor. Biraz saklambaç oynayalım, sonra başka bir şey oynarız, tamam mı?
Anne şey yapalım. Bu sefer ben gideyim o saklansın.
O öyle anlamıyor. Öykü, Rüya git git git.
Aa çarpıyor bana.
Git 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 git.
Dur.
Dur Rüya tekrar gidiyor, gitsin. Git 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 Rüya. Aa Rüya koş, abla seni bulmaya çalışıyor. <laughs> Geldi Öykü yanına evine. Anlamıyor annem, anlamıyor. Öykü. Öykü istemiyor onu Öykü. Öykü gözünü çıkar. Öykü gözünü çıkar. İstemiyor annem onu, Göz çıkar annem onu. Sen çıkar, çıkartamaz o. Hadi Rüya git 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 git.
Acıtıyor ama.
Git sen git, o oyun oynamak istiyor.
Anne onu oynayayım.
Tamam birkaç defa daha saklambaç oynayalım, sonra başka bir oyuna geçeriz. Saklan. Oraya değil Öykü, orası çok şey ya. Kapının arkası, kapının arkası. Tamam tamam tamam. Rüya tamam. Nerede?
Dede.
Nerede? Aa hemen buldu vallahi. <laughs> Buldun mu?
Ya ne biliyorum ya?
Ben bilmiyorum, ben söylemedim anneciğim.
Anne hayır sen söyledin.
Vallahi söylemedim.
Sen söyledin.
Kız gerçekten söylemedim.
Biliyorsun.
Vallahi billahi bak yemin ediyorum annem söylemedim.
Söyledin.
Anneciğim söylemedim.
Anne elinle işaret yaptın çünkü.
Söylemedim de o hemen girişte buldu seni. Rüya git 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 git. Git git.
Git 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 git.
Git git git. Yavaş kapıyı çarpacaktın. Oraya oraya arkaya saklan. Orada dümdüz dur, dümdüz dur. Ha, bak hiç söylemeyeceğim. Birazdan da kapının arkasına saklan, tamam mı? Ha, öyle dur. Öykü heykel gibi dur orada, heykelle ya. <laughs> Öykü. Heykellerle beraber aynı şekilde dur Öykü. Rüya. Abla nerede?
Nerede? Ben bilmiyorum. Nerede? Bul bakalım. Bul annem nerede? Ara.
Nerede?
Nerede? Ara. Nerede? Git bak bakalım.
Aa!
Aa! <laughs> Öykü ses çıkardın. Ama ses çıkardın anneciğim.
Kaldı buradan ya.
Annem ses çıkardığın için buldu.
Kaldır ama bunları.
Tamam bir daha ben şimdi seni başka bir yere saklayacağım. Rüya git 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 Rüya.
Git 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 git.
Git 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 git. Git git git. Yavaş yavaş kafanı vuracaksın. Öykü hayır aynı yere değil. Orada ses çıkıyor. Oraya bakar. Hemen oraya bakacak o şimdi gelir gelmez. Evet oraya bakacak. Bak yine saklandı ya. Kızım oraya bakacak şimdi hemen. Allah'ım. Neyse gel Rüya. Nerede kızım abla? Bak ben demiştim hemen oraya bakacak diye. Bak gördün mü çocuk çok akıllı.
Anne neden bak? Anne sen göster.
Çünkü ben göstermedim.
Yemin ederim sen göster.
Yemin ederim ben göster.
Gel göster.
Niye biliyor musun? Hafızasında o kalıyor. Hani ilk en son baktığı yere bakıyor, hafızasında o kalıyor. Rüya git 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 Rüya. Rüya in git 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 git.
Git git.
Git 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 git. Öykü Öykü şu perdenin altına gir. Arkasında heykel gibi dur perdenin. Gir gir arkasına. Hayır ya gel buraya gel. Heh, tamam orada dur. Tamam. Bakalım. Geliyor geliyor. Geldi Rüya. Nerede kızım abla? Nerede? Bak yine aynı yere bakıyor işte. Nerede abla? Öykü nerede? Öykü nerede? Bilmiyorum. Bir bak bakalım orada mı? Ben bilmiyorum. Bir bak annem bana sorma ben bilmiyorum. Ben görmedim.
Nerede?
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 Ya anne!
Vallahi buldu. Annem kendi.
O tarafa çeviriyorsun.
Öykü kendi o tarafa giderken çeviriyorum sizi göstereyim diye kameraya.
Anne sen böyle yaparken bu tarafa gözünü çarptın hep.
Gerçekten ben söylemiyorum. Bak izlersin zaten, ben asla söylemiyorum. Kendi buluyor. Rüya git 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 git. Bak ben şimdi seni saklıyorum, o bulamayacak.
Git
Git git git git. Git git git.
git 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 git.
Git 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 git. Tamam bak şimdi ben seni saklayacağım bak. Gel şunun alt arkasına gir. Gir. Dur dur öyle dur öyle dur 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 öyle dur.
Ya anne görünmüyor.
Sakın kıpırdama. Tamam öyle kal. Rüya nerede? Hiç kıpırdama. Nerede kızım abla?
Aha.
Vallahi bulursa bravo diyeceğim. Nerede kızım abla? Bak bakalım orada mı? Nerede acaba? Aa yok. Nerede? Hani bak bakalım orada mı?
Bakın.
Bak nerede? Bak bakalım kızım. Nerede?
Aa yok. Nerede kızım?
Aa,
Vallahi buldum. <laughs> Yemin ederim ben söylemedim.
Hayır, sen söyledin.
Bak yemin ederim.
Anne görmezdi orada beni.
Öykü gerçekten ben söylemedim. Kendisi buluyor. Oraya bak, önce şuraya baktı, şunun arkasına baktı. Oradan da oraya geldi. Ne açayım annem sana? Tamam, bu oynamak istiyor şu an. Oyununuz bitti mi? Bitti mi kızım oyununuz? Rüya, ablayı yendin mi? Yenme yok. Öykü bu daha küçük. Küçük olduğu için böyle anneciğim. Bak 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 tipe bak. Bak nereye çıktı bak.
Aa.
Aa nereye çıktın sen?
Aa.
Aa kırmızı gitti, gördün mü oradan? Burada da küsen bir bıdık var. Bak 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 nasıl küsüyor hem de. Sağ tarafa küsemedi, şimdi sol tarafa küsüyor. Saçları da örgülü. Bak bak tipe bak. <laughs> Tipe bak. Rüya in aşağı.
Çekme anne ya beni.
Rüya in aşağı anneciğim. Gel annem in aşağı kızım. Tipe bak. Tipe bak. Bak. Hadi veda edelim. Oyunumuz bitti. Öykü küstü. Küstün mü? Küstün mü? Tipe bak. Küstün mü? Bak. Beni çekme diyor. Sabahtan beri video çek diyen sensin. Beni çekme diyorsun bir de. Beni çekme diyorsun. Çekmiyorum. Tamam mı? Çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Çek. Çekme.
Çek.
Çekme.
Bak.
Gıdıkla.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Gel gıdıkla ablaya gel.
Gıdıkla.
Gel gıdıkla ablaya gel.
Hadi gıdıkla.
Gıdı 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 gıdı.
Gıdıkla.
<laughs> Gıdı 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 gıdı.
Anne gıdıklasana.
Rüyayı da gıdıklayalım. Gıdı gıdı gıdı. <laughs>
Gıdıkla.
Ablayı mı yapalım? Ablayı yapalım. Gıdı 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 gıdı.
Hadi bırak.
Hadi veda ediyoruz. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.